Farklı yerlerinde yaşayan vatandaşlarımızın her birinin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu gurur günümüzde bizleri yalnız bırakmayan tüm dost ve kardeşlerimize şahsım ve milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vesileyle İstiklal Harbimizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Büyük Millet Meclisimizin kıymetli mensuplarını ve ordumuzun kahraman askerlerini rahmetle yad ediyorum. Gazi Mustafa Kemal'in başkomutanlığında yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde başlayan Büyük Taarruz, dört gün süren göğüs göğüse çarpışmaların ardından Dumlupınar'da kesin bir zaferle sonuçlanmıştır. Dünya savaş tarihine geçen bu şanlı zaferle Türk milleti şehit kanlarıyla sulanan vatanı üzerinde asla boyunduruk kabul etmeyeceğini göstermiştir. otuz Ağustos milletimizin kendisine ömür biçen emperyalist niyetleri kursaklarında bıraktığı ve Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden yolu açtığı tarihimizin en kritik dönüm noktalarından biridir. Milletimiz her türlü yokluk ve imkansızlığa rağmen kazandığı bu zaferle bin yetmiş bir Malazgirt'te bize yurt kılınan bu toprakların ezeli ve ebedi vatanımız olduğunu bir kez daha te- tescil etmiştir. Vatanımız, ezanımız, bayrağımız ve bağımsızlığımız uğrunda can veren aziz şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki tüm kardeşlerimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.